Hocam merhaba. iki yüz on üç iki yüz elli bir sıfır yetmiş yedi numaralı Çelebi Aksoy. Elimde dört adet biren dört bin bir kod diyot var. E, diyodun sol tarafı gri olan kısmı katot söylemek istedim. E, elimde on iki voltluk bir zener diyot var ve bir tane direnç var. E, bunları kullanarak bir devre kuracağız. E, bu devre tam doğrultucu devre olacak. Aslında bir adaptör görevi görüyor da diyebiliriz. Mesela bir şarj aleti var elimde. E, bakalım bu şarj aletinin giriş gerilimi yüzde iki yüz kırk volt, output çıkış gerilimi ise beş volt verilmiş. E, bu da buna bir örnek aslında. E, daha sonra numaram tek olduğu için, e, köprü tipi tam dalga doğrultucu yapacağım. Şimdi buraya baktığımızda zaten bu devrenin, e, şeması internette çok fazla bulunuyor. İstersek zener diyodun sağ tarafına bir tane kapasitör kurarak da paralel bağlayarak da yapabilirdik. E, ben sadece di-, direnç ve zener diyodu kullanarak kullanmayı tercih ettim. E, on iki voltluk bir zener diyodumuz var. E, daha sonra telefonu, ha, şeyimiz var, adaptörümüz var. Adaptörü söyleyeyim hocam. E, bir tane de uçları ayrılmış şekilde adaptörümüz var. Krokodilimiz var. E, gerilim vermek için. Telefonu sabitleyelim. Daha sonra, e, diğer işlemlere geçelim hocam. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Öncelikle, e, şimdi benim devremin bir artı bir de eksi ucu olacak hocam. E, şimdi breadboard'a baktığımızda eksi ucunu yukarıda, artı ucunu altta görüyoruz. Ben bu eksi ve artı uçlarına, e, şeyleri gireyim. E, adaptörün gerilim kısmını gireyim. Daha sonra onu adaptöre bağlayacağım zaten. Ardından, e, bu diyotları köprü tipi olacak şekilde, e, takip ederek bağlayacağım. Şimdi, e, şu artı ucu da takayım. Heh, şimdi oldu. Daha sonra hocam bu, e, diyodun gri ucu katot. Bunu biliyoruz, öğretmiştiniz. Ve şekle bakarak da devreyi kuracağım şimdi. Şimdi birinci şöyle gördüğümüz gibi eksi artı anot eksi katot artı yukarı eksi ince eksi. Bakıyoruz hocam. Şimdi şunu şöyle şu tarafa takalım. Diğerini altı taktığımızda bu sol taraf olacak.
Tamam. Daha sonra şekle bakarak tekrar e, diyodun e, uçlarına bakalım. Bu sefer de katot tam ters şekilde bakın. Aynen tam, tam ters şekilde olacak hocam. Onu da takalım şu sol. Bunun bir altına, oradan da artının oraya. Bu da tamam hocam. Daha sonra diğer uçları da aynı şekilde bakarak yapalım. Tamam. Bakıyoruz. E, şimdi karanlıkta daha iyi gözüküyor. Tamam. Şu tarafı takalım. Şimdi şurası oldu. Öbür tarafı da takalım hocam. Bakıyoruz tekrar. Evet, yine aynı tarz. E, şekilde zaten hani sanki bir köprüyü andırıyormuş gibi oluyor hocam böyle. Dört yollu köprü gibi diyebiliriz aslında. Bunu da takalım. Evet, sağ, sağlam hepsi değil mi? Tamam, problem yok. Daha sonra hocam e, e, ne kaldı devreye? Şu köprü sol taraf bitmiş oldu. Şimdi e, sağ tarafta bizim şeyimiz kaldı. E, direnç ve gerilim, e, direnç ve zener diyot. Şimdi bu taraftan köprü olduğunu gördük. Burada problem yok. Gerilim de vermiştik. Şimdi e, buradaki e, bir problem olmadı ve bir geniş alan kullanarak bir şey yapalım. E, jumper kullanıp karmaşa olmasın diye bir uzantı çıkartalım oradan. Daha ondan öncesinde şu e, direnç ve e, zener diyodu bir isimlendirme yaparak hatta yapalım ki karşı şey olmasın, e, karmaşıklık olmasın. Mesela buraya D diyerek aşağı in D'ye geldiğini görelim. Mesela yukarının A, B, C, D gibi. E, yani devre hat takip yapacağız aslında bir nevi. Şu boş, boşlukları kullanalım hocam şimdi. <coughs> Şu jumper'ı şu e, ikisinin bağlandığı olduğu, yani iki, sol iki diyodun bağlı olduğu yerin üstünden bağ alalım. Sağ tarafa koyalım. Bir de aynı şekilde sağ taraftan çıkartıp onu da yine sağ tarafına koyalım. Burada paralel bağlayacağız direnç ve zener diyodu. Yani amaç buradaki dediğim gibi geniş alanı kullanmak hocam. Yani karmaşıklık olması, işlemimiz kolay olsun diye. Sonra dediğim gibi şuraya bir D, şuraya bir yukarısı farklı geliyor. E, yukarıda E oldu. Aşağı tekrar D oldu. Sağda D oldu. Yukarıda E oldu. Sonra e, şey ilk direnci sonra da diyodu yerleştireceğiz. E, şunu yapmış yani tekrar göstereyim. O benden şey oldu hocam. E, D ve E takip ederek bağlıyoruz. Yani şey zener diyodun yönü D'den E'ye doğru olacak. Şimdi devre hazırlandı hocam. E, direnci ve zener diyodu da bağlayalım. Kamerayı tekrar yerleştireyim.
Yönünü görmüştük zaten D'den E'ye olduğunu. Önce direnci takalım. Tamam. Daha sonra <coughs> Zener diyodu bakalım. Tekrar baktığımızda bir dakika hocam, bir odaklasın. Odakla D'den E'ye olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Zener diyodumuzu yerleştirelim. D'den E'ye olacak şekilde. Şunu şöyle yaptık mı tamamdır. Şu an e, devremiz hazırlandı hocam. Zener diyot ve direnci paralele bağladık. İstersek e, buraya bir kapasitörle paralel bağlayabilirdik. Şimdi buraya bir gerilim vereceğiz. E, gerilimi adaptör vasıtasıyla vereceğiz. E, daha sonra e, bu arasında gerilimi ölçerdim hocam ama e, krokodilim de var hatta. Krokodilim de var. Fakat e, multimetrem problem oldu. Pardon hocam. <coughs> Kameram düştü. <coughs> Biraz rahatsızım hocam, kusura bakmayın. E, bir haftadır böyleyim. Neyse. Devreye gerilim verdim şu an. E, devre çalışıyor. E, üzerindeki gerilimi ölçerdim. E, fakat hocam e, multimetrem yanımda değil. Kırıkkale'de kaldı. E, hani hiçbir gelmedik de bir çayınızı içmeye gelecektik aslında. Kusura bakmayın gelemedik. Derse çağırmıştınız çünkü. Fazla gelmeyin, çay içmeye gelin diye. Şu an gördüğünüz gibi devrem çalışıyor hocam. Hmm, bu şekilde. Numaram tek. Tam doğrultucu. Bu şekilde köprü tipi. İzlediğiniz için teşekkür ederim hocam. Tekrardan rahatsızlığım için kusura bakmayın. İyi günler.